Delillerin ve maktul Ekber Hamidi'nin denizde boğularak öldüğünü bildirir otopsi raporunun bu ifadelerle birlikte mütalaa edilmesi neticesinde sanık Ali Akarsu'nun delil yetersizliğinden beraatına karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Ali abi.
Geçmiş olsun Ali. Yarın çıkarsın herhalde.
Herhalde. Hadi görüşürüz. Anne. Benim bekliyordun anacığım. Benim görmeye geldin.
Seni görmeye geldim. Gel. Geçmiş olsun. Hoş gelmişsin.
Sağ ol. Hoş bulduk.
İşte o kadar. Kal sağlıcakla.
Geçmiş olsun Ali Kaptan.
Hoş geldin Ali Kaptan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin evine.
Hoş bulduk.
Ben seni çok özledim. Çok ağladı ben sen yokken.
Neyin var senin? Sevinmek lazım, kurtuldun sen.
Seviniyorum. Seviniyorum da içim rahat değil.
Senin için neyin rahat değil?
Neden olacak Karolin? Bir teknem var sanıyordum. Yok. Bir işim var sanıyordum. Yok. Dolandırıldım. Bankaya bir ton borcum var. Daha ne olsun? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şimdi düşünme bunları. Sen çok yorgun. Biraz dinlen. Hı?
Ne güzel çalıyor değil mi?
Yarışmaya hazırlanıyor. Az kaldı değil mi Mete?
Babaannen geldi. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Gel. Günaydın Derinim.
Günaydın babaanneciğim.
Günaydın babaanne.
Geç otur.
Çal çal. Ne güzel çalıyor bakayım sen.
Hayırdır anne, pek neşelisin.
Ali'mi beraat ettirivermiş mahkeme. Evin ödünü verdi. Demincek onu görüverdim ben de.
Gözün aydın anne.
Hayırdır? Buyurun.
Cemile Karabuğa.
Benim.
Şuraya da bir imza rica edeyim. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Anne iyi misin?
Kağıtta ne yazıyor anne?
Cemile.
Anne ne oluyor ya, söylesene.
Anne bir şey mi oldu? Kötü bir haber mi? Debuer Bank. Yabancı bir bankadan geliyor.
Ali Akarsu bankamızın aldığı kredi borcunu ödemediği için teminat olarak gösterdiği ve ipotek altına alınmış olan mülk haciz yoluyla satılacak, borç bu suretle tahsil edilecektir. Babam bankadan aldığı kredi borcunu ödememiş. Bankada evi satılığa çıkarmış.
Hangi ev?
Hangi ev olacak anne? Bu evi. Oturduğumuz evi.
Anne, anne bu ne borcu? İpotek filan. Haberin var mıydı senin? Biliyor muydun?
Biliyordum.
Anne bize niye söylemedin?
Söylesem ne olacak kızım? Ne yapacaktınız? Hadi şimdi öğrendin. Ne yapacaksın?
Deli baş gene gidiyor.
Nereye? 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 Nereye dedim?
Babana!
Güzel. Ne yapacaksın? Herhalde onu döveceksin. Ya da evini yakacaksın. Sonra? Sonra! Ben de amma soru sordum değil mi? Sonraymış. Cemile var burada. Cemile'nin işi ne? Seni karakollardan toplamak. Okuldan atıldığın zaman affedilesin diye milletin peşinden koşturmak. Ağzını burnunu kırıp eve geldiğinde hastane hastane doktor doktor dolaşmak. Sana engel olmayacağım. Çünkü artık çok yoruldum. Git ne halin varsa gör. Ama gitmeden önce senden bir şey istiyorum. Gir içeri. Al o gitarını, vur duvara, kır, paramparça et. Ondan sonra git. Çünkü sen onu her çaldığında beni umutlandırıyorsun. İçimde çiçekler açıyor. Beni bu kadar umutlandırdıktan sonra böyle davranarak o çiçekleri kırmaya senin hakkın yok. Anladın mı?
Anlamaya çalışacağım anne. Anlar mıyım bilmem ama hiç kimse senin kadar güzel anlatamadı bugüne kadar.
Emin ol kimse anlatamadı.
Anlayamıyordum. Annem konuştuğu zaman dünyanın en güzel müziğini duyardım. Annem baktığı zaman dünyanın bütün renkleri beni sarardı. Ağlasa yüreğime bardaktan boşanırcasına yağmur yağardı. Gülüşü içime baharı getirirdi. Anlayamıyordum nasıl oluyordu bu? Annem en güç, en umutsuz anlarda hayatı yeniden ve taptaze bir umutla başlatmayı nasıl başarıyordu? Her yanıp yok oluşundan sonra kendi küllerinden yeniden doğan zümrütü anka kuşu gibiydi annem. Hem kendi yeniden doğuyor hem de çocuklarını yeniden doğuruyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.